bir bölü küp kök x fonksiyonunun türevi nasıl alınır? Şimdi burada şuna dikkat etmeniz lazım. bir bölü küp kök x. Bu ifade aslında bir üstel fonksiyon ya da köklü olabilir şu anda gördüğünüz gibi ama üstel fonksiyona ben bunu çevirebiliyorum. Şimdi üstel fonksiyona bunu nasıl çevirebilirim? bir bölü küp kök x değil mi? bir bölü küp kök x. Küp kök x dediğimiz şey aslında x üzeri bir bölü üç. Şu haldeyken veya bu haldeyken türevini alamam. Ancak bunu üstele şöyle çevirebilirim. X'i yukarıya alırım. Yukarıya aldığım takdirde benim fonksiyonum artık x üzeri eksi bir bölü üç olur. Bu da benim tam olarak aradığım üstel fonksiyon. Bundan sonra türevini alabiliyorum. Neden? Çünkü üstel fonksiyonlarda türevin nasıl alındığını biliyoruz. X üzeri n tipi fonksiyonlara üstel fonksiyon diyoruz. Ve burada türev alınma kuralı şuydu. N'i başa çarpı olarak getiriyoruz. N çarpı x üzeri diyorum. N'den bir çıkartıyorum. Bu x üzeri n'in türevi. Şimdi n burada herhangi bir reel sayı olabilir. Yani eksi bir bölü üç de, yani n eksi bir bölü üç de olabilir. Bu durumda n için ne yaptıysam eksi bir bölü üç için de aynı şeyi yapabilirim. Ne oluyor? X üzeri eksi bir bölü üçün türevini alacağım değil mi? Ne yapıyorum? N başa gelirdi. Burada eksi bir bölü üç başa gelecek. Sonrasında üstten bir çıkartacağım. Eksi bir bölü üçten bir çıkartıyorum. Bu da eksi bir bölü üç çarpı x üzeri eksi dört bölü üç demek. Bunu şöyle de yazabilirim. Önce üssüm negatif olduğu için aşağıya indireyim. Eksi bir bölü üç çarpı x üzeri dört bölü üç. Bunu bu şekilde de bırakmayacağım. Köklü ifadeye çevireceğim tekrar. O da ne olur? Eksi bir bölü üç küp kök x üzeri dört. Sonuç bu arkadaşlar. Her türlü köklü ifadenin türevini alırken bu verilen ifadeyi üstel fonksiyona çevirip sonrasında türev alıyoruz. Bir tane daha örnek vereceğim ben size. Mesela bir bölü altı kök ne olsun? X üzeri yedi mesela. Bu ifadenin türevi nasıl alınır? Bunu çözüp yorumlara cevabı yazmanızı istiyorum.